Evet, bakterilerde üreme. Eşeysiz üreme. Eşeysiz üreme basittir. Bölünme ismiyle anılır. Şimdi canlılarda bölünme 3 şekil olur. Bölünme dediğimiz burada çekirdeksiz canlının DNA'nın iki katına çıkması sonucu. Biri bir hücre zarının birine, diğeri de diğer tarafına yapar. Ortadan bu ikiye böyle bölündüğünde zarı eriyip bu şekilde ayrıldığında ikiye bölünmüş olur. DNA'nın biri burada, biri burada kalır. Bu kadar, böyle basittir. Bir de çekirdeği olan canlılarda bölünmenin adı bölünme değildir. Amitoz bölünme ya da mitoz bölünme diye daha gelişmiş. Onlar da çekirdek varlığından kaynaklanır. Şimdi bu bakterilerin bölünmesinin önemi şudur. Çok hızlı bölünürler. 20 dakikada bir bölünürler. Şimdi bakterilerin çeşitliliğe sahip olması biraz zordur. Eşeysiz genelde üredikleri için. Genetik çeşitlilik olacak olay var. Konjugasyonu anlatacağım ama genelde böyle ürerler. Eşeysiz üreyen, çeşitlenmesi zor olan canlılar değişen ortam koşullarında, yani bu zamana kadar milyonlarca yıl hayatta kalabilmesini hızlı üreme, hızlı çoğalma yeteneklerine bağlıdır. O kadar çokturlar ki, o kadar çok şey yaparlar ki, yayılırlar ve ürerler ki mutlaka bir yerde onların yaşamına uygun bir ortam olur. Çevre şartları değişse bile çevre şartının etki etmediği bir yerde mutlaka bulunurlar. Bunu çok hızlı ve çok sayıda üreyerek bu şekilde hayatta kalmayı başarırlar. Şimdi tamam, bunu yeter. Şimdi nasıl çeşitlenirler? Çeşitlenme yollarından biri normal yollarla tabii. Mutasyonla her canlı mutasyon geçirip çeşitlenebilir de. Şu an biz normal koşullarla nasıl olur bu onu görelim. İki bakteri, konjugasyon dediğimiz olay, iki bakteri, birinde plazmit var, diğerinde yok. Plazmit biliyorsunuz halka DNA'sının haricinde, bakterinin DNA'sının haricinde genetik bilgi taşıyan ayrı bir halka şeklinde küçük bir DNA parçasıdır. Burada diyelim ki bir antibiyotiğe karşı direnç geni var ve başka bir bakteride bu yok. Yani bu bir özellik var bunda, diğerinde yok. İşte bu plazmitten bu özelliğini diğerine aktarabilir. Böylelikle diğer bakteri de bu özelliği kazanabilir. Bakın, çeşitlenme dediğimiz budur işte. Mesela buradaki bakteri kendisinde olmayan ve bir olaya karşı ona avantaj sağlayacak bir genetik bilgiye sahip olmuş oluyor. Baştan yoktu, var. İşte çeşitlenmiş, farklılaşmış oluyor.
Peki bu bilgi aktarımı nasıl olur? Şöyle, iki bakteri yan yana sitoplazmik uzantıları vardır bakterilerin, pilus denen. O pilus denen uzantılarla birbirlerine birleşirler ve sitoplazmik köprü kurulur. Bu konjugasyon köprüsü denir. Plazmiti olan bakterinin plazmit DNA biliyorsunuz çift halkalı, bundan önceki konumuzda görmüştük. Çift halkalı <laughs> diyorum. Çift zincirli. Çift zincir birbirinden ayrılır. Zincirin birini şurada gördüğünüz gibi zincirin birini diğer bakteriye verir. Diğer bakteri aldığı zincirin karşısına yeni zinciri yapar ve DNA. Veren kişi de diğer zincir kendisinde kaldığı için onu kalıp olarak kullanıp karşısına yenisini yapar. Böylelikle iki bakteride de aynı DNA'dan olmuş olur. Sonra sitoplazmik köprüden ayrılır giderler. İşte dikkat ederseniz konjugasyon bir üreme değil, çeşitliliği sağlayan bir olaydır. Dikkat edin, iki bakteri yan yana geldi, bilgi alışverişi yaptı ve yine iki bakteri var. Yani çoğalmayı sağlamadı, birey sayısı artmadı ama çeşitlenmeye neden oldu. Bu yüzden buna eşeyli üreme dememizin sebebi bu. Gerçek anlamda bir üreme değil tabii ki. Şimdi başka yolla DNA'larını değiştirirler mi ya da bir bilgi sahibi edinebilirler mi? Evet, transformasyon dener. Bir bakteri aynı nasıl burada bir diğerine DNA verdi, aynı ortamdan da bir DNA parçasını alabilir. Ölmüş bir bakterinin mesela DNA'sı bozulmamışsa, ortamdaysa onu alıp bünyesine katabilir, bir plazmit yapabilir veya kendi DNA'sına da ekleyebilir. Peki başka var, bir yol daha var. Transdüksiyon. Bu da virüsler yoluyla taşınmadır. Diyelim bir virüs bakteriyi enfekte etti. Onda çoğaldı kendisi. İşte kendini çoğalttı, bir sürü virüs DNA'sı yaptı. İşte protein kılıfları yaptı. Protein kılıfının içine girdiler. İşte bu kendisini çoğaltma sırasında bu bakteriden bir kısım DNA'yı ya da bir geni, bakterinin bir parçası kendini eşlerken eşlenip virüse eklenebilir. Böyle virüsler başka bir bakteriye gittiğinde düşün, kendisinin haricinde bir de bakterinin DNA'sından ona bulaşmış olan bir parça olduğunu düşün. Bu başka bir bakteriye girip girdiğinde bu bakteri bunu etkisiz hale getirmeyi başarırsa ve başardıktan sonra onun virüsünü parçalarken bakteriden gelen bu DNA diğer bakteriden gelen DNA parçasını kendi DNA'sının yapısına katabilir.
İşte virüsler yoluyla bir bakterinin DNA'sının başka bir DNA'ya taşınmasıdır. Sonuçta yeni çeşitlenmeye neden olmuştur. Yeni bir bilgi gelmiştir. İşte bu üç farklı yolla bakteriler çeşitlilik kazanabilir. Genetik çeşitlilik kazanabilir. Bu yüzden buna biz bakterilerin eşeyli üremesi diyoruz. Yoksa normalde bir üreme şekli değildir. Eşeyli üreme dememizin sebebi çeşitliliğe neden olması bu olayların. Evet, bakterilerde en son işleyeceğimiz konu endospor. Endospor bakterilerin uygun olmayan ortam koşullarında oluşturduğu bir yapıdır. Bu sayede olumsuz koşullardan etkilenmez. Yani onu nasıl yaptığını şu şemada görüyoruz. İlk baş DNA kendini eşliyor. Daha sonra bir taraf sentezlediği bazı maddelerle kendine spor kılıf örüyor. Ve tamamen spor kılıf oluştuktan sonra diğer kısım zaten olumsuz çevre koşullarından dolayı parçalanacak. Bu kalacak. Peki bu daha sonra normale dönünce ne yapacak? Tekrar hücre zarını ve şeyini yaparak hücre zarı vardır büyük ihtimal şurada da tekrar hücre duvarı yapıp spor kılıfı parçalayıp tekrar hücre olarak yaşamına devam edecek. Endosporda bakteri sayısı artmaz. Evet, bunu en çok karıştırıyoruz. Ne zaman karıştırıyoruz? Tabii ki sporla üremeyi gördüğünüz zaman. Sporla üremede bu da endospor, spor lafı geçiyor ya. Bir üreme olarak algılıyorsunuz. Hayır. Bakteri gördüğünüz gibi bir taneydi. Olay bitiyor. Endospor oluşturuyor. Endospor olayı da kalktıktan sonra hala bir bakteri. Herhangi bir DNA genetik alışveriş de olmuyor. Kendisinden de bir tane iki tane olmuyor. Dolayısıyla bakteri sayısı artmaz. Bu bir üreme değildir. Olumsuz koşullara karşı bir adaptasyondur. Yapılan bir önlemdir. Üreme şekli değildir. Bunu vurguladık. Peki biz zararlı bir bakteri ise, tabi bakterilerin hepsi yapıyor. Bir yiyeceklerimizde olup bizi hasta edebilecek bakterilerden eğer olumsuz koşullarda böyle koruyorsa nasıl kurtulacağız? Evet, bu sterilizasyon, pastörizasyon dediğimiz olay sonucu biz bu işi hallediyoruz. Neymiş o? Bakteri endosporları artı 121 santigrat derecelik sıcaklıktaki buharda 15 dakika tutularak öldürülüyor. Daha sonra yiyecek ani şokla soğutuluyor hemen, ağzı kapanıyor ve soğuk ortamda uzun ömürlü bir şekilde saklanabiliyor. Evet, bu şekilde endosporun mantığını da anlattık ve bakteriler bitti.